Sorum zikirle ilgili. Bazı kaynaklarda Esmaül Hüsna zikirleriyle kişilerin eksikliklerinin giderilebileceği söyleniyor. Örneğin, ya mürit, zikri çekerek irademizin güçlendirmemizin mümkün olduğunu söyleyen yazarlar var. Oysa bazı kaynaklarda ise yine yanlış ve çok zikrin insana cinlerin musallat olabilme tehlikesinin olduğu söyleniyor. Doğru olan zikir ölçüsü nedir? Emeklerinizden dolayı Allah razı olsun hocam diyor. Evet. Şimdi zikirle ilgili söyleyince bu tarikat ilmine giriyor. Tarikat ilmine de girince şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diyor. Doğru. Doğru. Hepimizin Müslümanız, tarikata girmedik. Efendim, şeyhi şeytan mı? Tabi bak insanlara çoğu dini İslam'dan bir haber, melunun verdiği ivalin peşinde koşup duruyor. Dünya bataklığı, nefsin hevası peşinde koşup duruyor. Ama onun bir hocası olmuş olsa, oğlum senin yaptığın şu iş günahtır, şunu yapma. Senin nefsine uygun geliyor. Ve dünyayı çok fazla sevdiğinden dolayı sen bunu bu şekilde yapıyorsun ama bu sana zarar getirir der, seni onlardan men eder. Bak hocası var. Neymiş? Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Şimdi secde evladımızın sorusuna gelelim. Bazı kaynaklarda Esma-i Hüsna zikirleriyle kişilerin eksikliklerinin giderilebileceği söyleniyor. Ne gibi eksiklikleri? Bak, sana bir misal vereyim. Mel'un'un bir sıfatı haristir. Haris'in manası ibadet cimrisidir. Bu şöyle söyler mel'un. Yeryüzünde bir karış toprak yok ki benim alnım secde-i Rahman'a değmemiş olsun diyor. Bak ne güzel söylüyor. Ama sonunda ne yaptı? Şeytan oldu. <laughs> Lanetlendi. İblis. İnsan düşmanı. Evet. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ne buyuruyor? Yapmış olduğunuz ibadetler sizi kötülükten alıkoymuyorsa o size yüktür. İstediğin kadar zikir yap. İstediğin kadar. Zikrin gayesi nedir? Zikrin gayesi sen nefsini kötülüklerden korumak. Kalbindeki masivaları yani kötülükleri çıkartmak. Ve oraya Allah'ın nurunu koymak. Nur suresinde diyor ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel ard meseli nurihi kemişkatın fiha misbahun el misbahu fi zücace. Ayet-i kerimesi devam ediyor.
Biz o sevdiklerimizin kalbine nurumuzu koruz diyor. Onlara ne şarkı ne de garbın gölgesi düşer diyor. Nasıl koyacaksın o nuru? O nuru nefsini temizlemekte koyacaksın. Peki nasıl olur bu? Gene zikrullah'la olur. Ama zikrullahı ehlinden alırsan olur. Gelişi güzel zikir yaparsan orada yazdığın doğrudur. Cinniye kapılırsın. Ve bugün çok insanlar gelişi güzel zikir yaptığı için birçok kişileri tanıyorum. Bunlar peşine milyonları takmış insanların müritleri cinniler içerisinde, bunalımlar içerisinde. Şifreleri çözmüşler. Çokları cinniler içerisinde. Evet. Secde. Güzel şeye sordun. İnsanlar da güzel bunu bilsinler. Gelişi güzel. Öyle ihlas okuyacağım. İsmi Celil'e Allah çekeceğim. Efendime söyleyeyim. İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yapsın. Yapanlar da ondan sonra sanki bir keramet görmüş gibi cinni geliyor, şifreyi çözmüş. Ona <laughs> bazı alemler gösteriyor. İlmi de yok ya. Aha ben erdim diyor. Erdim. Bu niye benziyor? Aklıma bir şey getirdi. Askerin bir tanesi deniz askeri. Efendim gece arkadaşları bakıyor ki ya bu bizim Hasan Efendi yok. Ya bu adam nereye gidiyor acaba? Yatağında yok. Hasan yok yatağında. Bir de bakıyorlar ki Hasan Efendi efendim boyuna namaz kılıyor. Efendim işte dua ediyor, namaz kılıyor, dua ediyor sabahlara kadar. Bir gece, iki gece, üç gece. İşte Allah'ım ben işte senin indinde şöyle olmak istiyorum, böyle olmak istiyorum. Memleketimi gidip görmek istiyorum. Asker ya saf söylüyor böyle. Arkadaşlar da buna bir şaka yapmak istiyorlar. Diyorlar ki bu ibadet ederken o geminin o şeyinden borusundan bağırıyorlar aşağı doğru. Ey Hasan, sen erdun, erdun, geminin güvertesine çık, oradan uç diyorlar. O da saf ya, çıkıyor geminin güvertesine, atlıyor aşağı uçacak, kırkı saymaya başlıyor, yüzme de bilmezmiş. <laughs> Bakıyorlar ki arkadaşlar ölecek, tutuyorlar elinden çıkartıyorlar dışarıya onu. İşte kendi kendine giden insanların durumları böyle. O gene hadi bir nebze korunmuş. Ama öbürleri cinniye kapılırsa işte cinni de bunları peşinde alıp götürüyor. Alıp götürüyor. Gene Hasan'ın arkadaşlar onu kurtardı. Ama cinni onu kurtaracak da değil. Onun için bilmeyerek, bilmeyerek bir şey yapmayın.
Bilmeyerek hocalarınıza sorun, bir hocaya tabi olun ama bilinçli bir hoca. Böyle sağlam bir hoca. İlmi kuvvetli olan bir hocaya sorun. Efendim onlarla beraber efendim size ne tavsiye ediyorsa, evet zikrullah var. Şimdi mesela Besmele-i Şerif'i istediğin kadar çek. Besmele-i Şerif'i. İstediğin kadar çek. Estağfurullah elazim. İstediğin kadar çek. İstediğin kadar. Bunlar şifre çözmez. Çünkü tevbedir bunlar. Tevhid. İstediğin kadar çek. Tevhidi. İsmi Celili, Allah-u Teala'yı istediğin kadar çek. Selavat-ı Şerifi istediğin kadar yap. Bunlar şifre çözmezler. Bunlar şifrenin dışında. Ha ondan sonrakiler Allah selamet versin. Yok şu kadar ihlas, yok şu kadar Kafirun suresi, yok bilmem ne kadar bu, yok şu kadar bu, anladın mı? Yok bu kadar sayı bu kadar, yok şu kadar sayı bu kadar. Efendim, Allah'ın selameti başına olsun. Bunlar insanları felaketlere götürür. Size tavsiyem, bilmeden bir iş yapmayın. Ha, tevhid çek, Allah'ı zikret. İsmi Celil'i çek, istediğin kadar. Boyuna, estağfurullah elazım çek, çek istediğin kadar. Besmele-i Şerif'i istediğin kadar çek. Bunlar bir şey yapmaz. Efendim, ama öbürlerine geldi mi, birçok sayılar var öbürlerinde. O sayılarla beraber şifreleri çözüp çoğu da cinniye yakalanıyor.